Ve merhaba arkadaşlar. Swords and Sandals 2 Emperor's Reign. Bu da 3 olsun. <laughs> Vitality bu 2 olsun. Hatta da bir 4. Tamam, toplam herhalde 20 gibi bir şey oldu. Ha. Şimdi İngilizcem bayağı iyi. 14 bir blok. Vur. Vur. Hayır. Her neyse, öldürelim arkadaşı. Yapacak bir şey yok artık. Bak bunu da ölecek. Bunu da ölecek. Yes. <laughs> Hiçbir zırhı yok. Bir tek dizliği var. <laughs> Y 12.500 lira. Az para. 1800 lira verip içindeki kutuya bakabiliriz ya da kabul etmeyip yolumuza devam ederiz. Ben merak ettim ya. İçinde tipi bela değil mi? Arm, dur bakalım. Stat. Levelim. Bunun sondaki boss çok güçlü. Armorumuz çok azıcık bir farkla daha fazla. Benim bildiğim bu boss daha zorluydu. Neyse, gebersin gitsin. Başım ağrıyor, o yüzden videoyu burada da... Ne? Ne dedim? Hani hadi.